Batman, zamanın penceresinden bakınca nice medeniyetlere ev sahipliği yapmış, tarihe sessizce tanıklık etmiş, eski adıyla İluh, Elekhan yani Evliyalar ve Alimler Diyarı'nın adıdır. Mezopotamya medeniyetlerinin başkenti, insanlığın beşiği, Anadolu'nun başlangıcıdır Batman. Bir şehir düşünün. Dört mevsim bereketli topraklarından fışkıran siyah altını gün yüzüne çıkarmak için yüzlerce petrol kuyusuyla 24 saat çalışıp tüm ülkenin yüzünü güldürsün. Gecenin sessizliğinde Batman'ı dinlediğinizde petrol rafinerisinin uzaklardan gelen sesini duyarsınız. Çünkü gece de uyumaz Batman, çalışır tüm ülke için. Batman güneşinin kızıllığında olgunlaşan üzümü, çileği ve cevizi Gercüş, Kozluk'la Sason ilçelerimizde üretilir. Bir memleket düşünün. Gökyüzüne komşu Mereto Dağı'nın eteklerinde başka hiçbir yerde yetişmeyen eşsiz çiçeklerden dünyanın en güzel balını yapsın arılar. Bir destan düşünün. Güler yüzlü, misafirperver insanıyla, genciyle, yaşlısıyla, çocuğuyla, anasıyla. Havadaki bulutu, daldaki yaprağıyla, böceğiyle, suyuyla sevdalı toprağına. Bölgesinin kalabalık şehirlerinden olan Batman'da toprağın altı da üstü de ayrı zenginliklerle donanmıştır. Diyarbakır, Muş, Siirt, Mardin illeri arasında yer alan Batman'ın İran, Irak ve Suriye'nin orta noktasında bulunması stratejik önemini arttırır.
Şehir merkezinin kurulduğu alan, Dicle Nehri ile yan kolları Batman ve Garzan çayları arasında kalan Batman Ovası üzerindedir. Bu ovanın etrafı Raman, Garzan ve Aydınlık Dağları ile çevrilidir. Tarih boyunca Mezopotamya'nın hayat kaynağı olan Dicle, Batman'ı barajlarla süslemiştir. Modern şehircilik örneği caddeleri, dinlence ve eğlence mekanlarının yer aldığı yeşil alanları ve yöre mimarisinin estetik yönünü yansıtan saat kulesiyle sakinlerine huzur veren şehirdir Batman. Batman Petrol Spor taraftarlarının Batrium Arena ismini verdikleri stadyum kompleksinde yer alan kapalı spor salonuyla olimpik yüzme havuzu, Batmanlı gençlere modern şartlarda spor yapma imkanı sağlar. Batman'ın bereketli topraklarında yetiştirilen meyve ve sebzelerle yaylalarında beslenen hayvanların ürünleri geleneksel halk pazarı niteliğindeki Elma Sokağı ve Ali Tevşo Pazar yerinde satılır. Yörenin ünlü üzümleri maharetli ellerde işlenir ve yiyenlere sağlıklı enerji veren lezzet deposuna dönüşür. Batman'ın verimli topraklarında yetiştirilen lezzetli çileklerse nazire yapar Akdeniz diyarına. Yörenin ünlü şabut balığı lezzetiyle aşık eder insanı kendine. Organize sanayi bölgesinde yer alan ve tekstil başta olmak üzere çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren fabrikalarıyla da ekonomiye katkı sağlar Batman. Batman'ın kültürel, sosyal ve ticari yaşamına katkı sağlayan modern alışveriş merkezleriyle kafe ve restoranlar şehre gecenin geç saatlerine kadar canlılık katan unsurlardır.
Yaş ortalaması en genç illerden biri olan Batman, bu özelliğiyle bir öğrenci kentidir aynı zamanda. Sayıları yüz binleri geçen öğrenciler resmi ve özel okullarda yarınlarımızı yüceltmek için öğrenim görürler. 2007 yılında kurulan Batman Üniversitesi, 6000'i aşkın öğrencisinin geleceğin donanımlı ve özgüvenli bireyleri olarak yetiştirilmesi vizyonunu benimsemiştir. İki ayrı kampüste kurulu Batman Üniversitesi, gelişmiş bilimsel altyapısı, öğrencilere sunduğu sosyal, kültürel ve sportif imkanlarıyla bölgesel kalkınmanın öncüsüdür. Sağlık hizmetleri alanında da bölgesinin en gelişmiş şehirlerinden olan Batman'da hizmet veren kamu ve özel hastaneler çevre illere de şifa dağıtır. En modern havaalanlarımız arasında yer alan Batman Havaalanı'ndan gerçekleştirilen uçak seferleri bölgeyi dünyaya bağlar. İstanbul ve Diyarbakır'a düzenlenen karşılıklı tren seferleri kentin ulaşım ağını tamamlar. Şehir merkezi yeni bir yerleşim alanı olan Batman, yine de büyük ve estetik ibadethaneleriyle dikkat çeker. Şehrin en büyük ibadethanesi Ulu Camii ve en güzel cami seçilen Şevket Başak Camii, Batmanlılara huzur verir. Batman sınırlarını baştan başa kat eden Dicle, hayat verdiği bu topraklara öyle bir hediye sunmuştur ki anlatmaya ne söz ne kalem yeter. Dicle Nehri'nin açtığı dar vadilere kurulan Hasankeyf, Mezopotamya devletlerinin en gözde yerleşim yerlerinden olmuştur. Binlerce mağara, yüzyıllarca insanlara kucak açmış, 4. yüzyılda Bizanslılar tarafından kurulan Hasankeyf Kalesi ise nice saldırılara karşı durmuştur. İskan yerlerinin yanı sıra Büyük Saray, Küçük Saray, Ulu Camii gibi büyük yapıların bulunduğu kale korunaklı yapısıyla dikkat çeker. Anadolu'daki anıt mezarların ilk örneklerinden Zeynel Bey Türbesi, kalıntılarından ihtişamı anlaşılan köprüyle, bölgenin bir inanç merkezi olduğunu kanıtlayan camilerle Külliye Hasankeyf'in kartpostallara konu olan eserleridir. Sayısız tarihi eseri ve görenleri hayran bırakan manzaralarıyla her mevsim başka güzeldir Hasankeyf.
Dünyadaki taş kemerli köprüler arasında en geniş kemerlisi olan Malabadi Köprüsü 1147 yılında Batman Çayı üzerinde inşa edilmiş ve yüzyıllarca nice kervanlara geçit vermiştir. Garzan Çayı'na sırtını yaslayan Beşir ilçesindeki Mor Kiryakus Manastırı, Sason ilçesindeki Mereto Dağı'nın eşsiz doğası, Kozluk ilçesinin özgün mimariye sahip Hıdır Bey ve İbrahim Bey camileri ile Kozluk Kalesi, yöre halkına şifa dağıtan kaplıcası Batman'da ziyaretçilerin ilgisini çeken zenginliklerden bazılarıdır. Bölge genelinde olduğu gibi Batman'da da zengin yemek kültürü hakimdir. Yöreye has doğal malzemelerle pişirilen yemeklerden özellikle etlilerle hamur işleri ve sofraların olmazsa olmazı tandır ekmeği Batman'ın karşı konulmaz lezzetleridir. Mezopotamya'nın kadim medeniyetlerine ev sahipliği yapan Batman, tarihi süreçte zengin kültürel unsurlarla bezenmiştir. Özellikle Hasankeyf'te geleneksel tezgahlarda dokunan kumaşlar ideal hediyelik eşyadır. Batman'ın coğrafyası ve kültürel yapısındaki çeşitlilik halk oyunlarına da yansımıştır. Bu yüzden Batman'da kardeşlik için halaya durulur, coşkuyla dizler kırılır, el çırpılır, bazen de öfkeyle yere vurulur. Mezopotamya'nın şahitlik ettiği medeniyet yürüyüşünün en önemli duraklarındandır Batman. Yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle Türkiye ekonomisine katkı yapan, sürekli büyüyen, değer katan bir açık hava müzesi. Modern Türkiye'nin en dinamik şehirlerinden Batman, kültürlerin iç içe yeşerdiği bölgede sevgiyi, birlik ve beraberliği, çalışmayı ve üretmeyi yüceltiyor. Kadim coğrafyanın köklü mazisini geleceğe taşıyor.